Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin, hayırlı işlerimiz olsun. Bugün sizlere katılım endeksine uygun, yüksek temettü veren beğendiğim hisseleri paylaşacağım. Benim ilk hissem Enerjisa. Enerjisa son beş senedir temettü veriyor. Ee, iki bin yirmi üç yılında en son yüzde altı nokta otuz beşlik bir temettü dağıttı. Pay başına iki lira yedi kuruş. Diğer bir hissem Doğuş Otomotiv Doğaş. O da muazzam bir temettü şirketi. Doğuş iki bin on sekizden beri düzenli bir şekilde temettü veriyor. En son, e, Ağustos ayında, iki bin yirmi üçün Ağustos ayında pay başı on lira yirmi iki kuruşluk bir temettü dağıttı. O da ortalama yüzde üç nokta on bir lira denk geldi. Üçüncü şirketim Türk Traktör. Türk Traktör de iki bin on sekizden beri temettü veriyor. iki bin on dokuzda temettü vermedi ama şirketimizin, e, yükselişi çok güzel. Ben bu şirketten vazgeçmem. Siz de takibinizi alın arkadaşlar. En son iki bin yirmi üçün Mart ayında temettü dağıttı yüzde beş nokta yetmiş altıdan pay başına otuz beş nokta kırk bir kuruşluk bir kar dağıttı. Diğer bir hissemiz Pınar Et, Petun. Petun da iki bin on sekizden beri düzenli temettü veriyor. O da güzel bir temettü şirketimiz. iki bin yirmi üçün Nisan ayında en son yüzde beş nokta on sekizden temettü dağıttı. Pay başına iki lira seksen iki kuruş. Bir başka hissemiz de Vakko. Vakko da iki bin on sekizden beri temettü vermeye devam ediyor. Arkadaşlar bu şirketlerin öncesi de var ama ben en son beş senelerini aldım. Nisan iki bin yirmi üçte yüzde üç nokta seksen üç oranında bir temettü dağıttı. Pay başına iki lira kırk yedi kuruş. Video çok uzamasın diye burada kesiyorum. Yarın yine aynı saatlerde diğer hisseleri de paylaşacağım. on yedi otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.